Hello, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Daha hala alışamadım. Az önce ilk videoyu çektim ve dedim ki neden bugün devam çekmeyeyim? Vlog tarzında bir şey yapayım diye düşündüm. Çünkü bayağı bir şey sipariş verdim. Black Friday vardı. Orada indirimlerden bayağı yararlandım. Sonra annemlerin yanına gideceğim. Oraya da birkaç sipariş vermiştim. Daha çok böyle çeyizlik eşyaları annemlere sipariş verdim burada çünkü yer olmadığından dolayı. Onları da gösteririm diye düşünüyorum. İlk paket Amazon'dan geldi. Bakalım, unuttum ben. Cidden o kadar çok şey sipariş verdim ki bu Friday indirimlerden falan dolayı ne sipariş verdiğimi bile bilmiyorum. Aa, Kindle'ım gelmiş. E-book okumak için ne zamandır istiyordum. O kadar uygun bir fiyata aldım ki. Ay, çok mutluyum. Ama inanmıyorum, aşırı derece mutluyum. <laughs> Aa, aa, böyle şeyler beni çok mutlu ediyor. Çok güzelsin sen. Seninle sonra ilgileneceğim. Ondan sonra Douglas siparişim var. Ee, Douglas, Sephora aynı şey. Douglas Türkiye'de var mı? Görmedim sanki. Yok Türkiye'de. Ordinary'nin iki ürününü sipariş vermiştim. Bir tanesi bu asitten. Her yere sürüyorlar pürüzsüz bir cilt için. Ben başım için sipariş verdim. TikTok'ta bayağı videolarını görmüştüm. Çok da merak ediyordum. Ha, bir de topuklara sürüyorlar. O sertlik gitsin diye. O çok merak ediyorum. Kışın sorun olmuyor da yazın hep açık, hep terlik giyindiğim için ben yazın hep terlik giyiniyorum. Hiç çorapmış, kapalı ayakkabıymış. Hiç sevmediğim <laughs> şey zaten kapalı ayakkabı. O yüzden yanlı ayak çok yürüdüğüm için bayağı bir nasır tutuyor. Ve onu önlemek için belki güzel, iyi olabilir diye sipariş verdim bunu. Ondan sonra saç serumu sipariş verdim. Kofeinli bu. Bunu da bayağı uzun zamandır TikTok'ta görüyordum ama hiç fırsatım olmamıştı açıkçası sipariş vermeye. Benim gür saçım vardı eskiden. Şimdi bayağı bir azaldılar. Burada, burada da Saçlar geriye gidiyor. Hani çok takmıyorum ama biraz takıyorum. <laughs> O yüzden bunu bir denemek istedim. Bir de Kiehl's'in bu Ultra Facial Cream'ini aldım. Yüz kremi yazın almıştım. Yazdan beri kullanıyorum. Bitmek üzere. Bayağı indirimdeydi. O yüzden tekrardan sipariş verdim. Çok iyi bir krem. Çok iyi bir baz. Fondöten aşırı derece iyi duruyor. Yüz çok nemli ve sağlıklı duruyor. O yüzden bayılıyorum bu kreme. Tekrardan sipariş verdim. İki tane de tester vermiş koymuşlar. Kiehl's'in body cream'ini. Bunu bilmiyordum body cream, cream'i olduğunu. Kesin beğenirim. <laughs> Ondan sonra parfümü. Aa, çok iyi kokuyor. Hmm, çok güzel kokuyor. Allah'ım bu nasıl bir koku? Bulgari Man in Black parfüm. Tom Ford'un parfümlerine benziyor. Udlu. Hmm, ama çok iyi. Oud Leather. Tom Ford'un Oud Leather mıydı parfümün ismi? Smoke Leather mıydı? Deri kokulu parfümü var bir tane, ona, ona benziyor. Çok iyi. Kendime yemek yapmıştım. Buraları toparlayayım. Çamaşırları kurutmaya atmıştım. Onları katlayıp yerleştirip herhalde çıkarım yola diye düşünüyorum. Trenle gideceğim annemlere. O yüzden trenin ne zaman kalkacağına da bakmam gerekiyor. Ama artık benim bir Kindle'ım var. <laughs> Çok seviniyorum. Artık benim bir Kindle'ım var. O ağır kitapları da çantamda taşımak zorunda kalmayacağım. Böyle fıt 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 e-book'umla artık okuyabileceğim. Hele yatarken böyle yan yatıp okuyabilirim artık.
İnanmayacaksınız ama e, o kadar zorluk çekiyorum ki şu an yürümek için. Bu akları tanıyor musunuz bilmiyorum, terlik olanları. Ee, ilk defa şu an dışarıda giyindim. Hep evin içinde denemiştim. Öyle çok uzun mesafe yürümedim. Ama hiç yürülmüyor bunların içinde. Cidden o kadar zorluk çekiyorum ki şu an ilk defa ömrü hayatımda <laughs> bir ayakkabıya bu kadar para verdiğime pişmanım. Cidden sırf evden arabaya binmek için alınacak bir terlik ve kesinlikle parasına değmiyor. Tamam, okey, sıcak ama pazardaki de sıcak. Cidden pazardan alsaydım <laughs> keşke. Aa, o parayla ben neler neler alırdım. Allah'ım ya. Cidden çok kötü. Çok kötü. İnşallah annem izlemiyordur bu videoyu. Anneciğim, öpüyorum seni. Dün ben videoyu devam çekemedim çünkü çok geç oldu. Sonra zaten yatmaya gittim. Bugün de teyzemle buluşmaya gideceğiz. Ama çıkmadan önce size sipariş ettiklerimi göstermek istiyorum. Black Friday'de bayağı bir şeyler sipariş verdim. Bayağı indirimdeydi, uygundu. Düşündüm buradan Türkiye'ye mi götürsem çok mantıklı olur mu diye ya da Türkiye'den mi bütün her şeyi alsam. Ama fiyatları karşılaştırınca mantıklı olan Almanya'dan almak. Çünkü bir de Black Friday üstüne gelince bayağı bir uyguna geldi bence. Um, auspacken gidelim. Ha. Tuvaletin. Wow, çok güzel. Ama çok ağır. Ama çok güzel. Ah, tip olarak çok güzelsin sen. Ne kadar güzelsin. Böyle. Aa, Sonos e, box sipariş verdim. İki tane. Bir tane to go. E, bir tanesi de diğeri nerede? İki tane sipariş verdim ben aslında. Hmm.
Bakmam, ay, bakmam gerekiyor sonra ne yazıyor diye. Bir sürü bir şeysi var bunun. Ama hepsini şimdi çıkarmayacağım. Aa. Çok güzel. Bu da böyle. Allah'ım sen ne kadar güzelsin. Mekim geldi. Ee, umarım bu renkten gelmemiştir. Çünkü bu rengi sipariş vermedim. Aynı diğerleri gibi Edelstahl Optik. Türkçesini bilmiyorum. Cidden şu an aklıma gelmiyor. Metalik mi acaba? Allah'ım sen ne tatlı bir şeysin böyle. Düdüm. Wow, çok güzel. Çok güzel. Buradan herhalde açılıyor. Wow. Çok merak ediyordum el izi belli oluyor mu diye ama şu anlık olmuyor. Elim temiz diye belki. Ama çok güzel. Çok güzel. Bu da diğeri. Bu da diğer paket. Buradan da Smeg ee, ekmek kızartma makinesi. Öyle mi deniliyor acaba? Aa, Allah'ım. Wow. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Sen ne kadar güzelsin. Ay çok güzel, dur. Allah, her yer dağıldı. En son benim bebeğim gelmiş. Tineco. Çok seviyorum Tineco'yu. Bizde herkes Tineco kullanıyor. Annem, ablalarım. Herkes çok memnun. Ben de tabii hemen sipariş verdim. Açmayacağım çünkü kesin yerleştiremem yine geri. Bunlar nasıl Türkiye'ye gidecek ben hiç bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Bir şekil Bilmiyorum. Daha düşünmedim ama daha vakit var. Şimdi buraları toplayıp teyzeme gideceğim. Oradan da herhalde bir alışverişe gideriz. Bilmiyorum. Bakalım, burada hava şu an çok kötü. Çok soğuk, yağmurlu. En nefret ettiğim hava. Ve kahvaltıda Herbalife içtim. Daha doğrusu yedim. Yoğurtla karıştırdım. Kendimi çok iyi hissediyorum. Birkaç gün ekmek yedim. Belli oluyor. Hemen yanaklarım zaten kilo olmasa da yüzüm şişiyor. Su topluyorum. Muhtemelen çölyaki, Türkçesi çölyaki mi? Çölyak mıydı? Glutene sıkıntım var. <laughs> Hissediyorum karnım, çünkü her ekmek yedikten sonra karnım ağrıyor ve kendimi iyi hissetmiyorum. Bu bayağıdır, eski, hani bayağıdır farkındayım. Hep bulgur sanıyordum sıkıntı olan bulguru, çünkü artık <sighs> bulgur, bulgur yiyemiyorum. Halbuki bulguru çok seviyorum. Hmm, bulgur yedikten sonra çünkü çok karnım şişiyor ve karnım ağrıyor. Şimdi de ekmek de öyle olmaya başladı. Yazdan beri farkındayım ama hep ignore ettim. Hiç e, üstüne varmadım. Karnım ağrısa bile yedim ama galiba iyi değil. Haftaya doktora gideceğim. Bu yüzden pazartesi günü doktoru aramam gerekiyor. Randevu almak için. Bakalım inşallah hemen testleri yapar. Bilmiyorum nasıl test yapılıyor diye çölyak alerjisine karşı. Kandan mı görünüyor ya da mideye mi bakıyorlar bilmiyorum. Göreceğiz. Neyse ben şimdi buraları toparlayayım. Sonra görüşürüz. Biz şimdi Alışveriş merkezine geldik. Çok kalabalıktır bugün de. Hiç canım istemiyor aslında ama neyse, bakalım neler bulacağız. Black Friday'den daha bayağı indirimler vardır. Bakalım. Aa, bunlar ucuzlamış. Ucuzlamış mı? Auf alles zwanzig Prozent. Aa, ben bunu alayım. T K Maxx'teyim. Şu çanta çok polen çantasına benziyor ya. Çok güzel formu. Ama rengi çok hoşuma gitmedi. Polen ama değil bu. Hakiki deri. Ama İtalyan bir marka galiba, evet. Viola. Kaç para? altmış euroymuş. Ama hakiki deri yani. Rengi güzel değil, yoksa formu aşırı güzel. Çok tatlı çanta. İnanmıyorum. Morfose Almanya'ya da gelmiş. sekiz euro bu. Bilmiyorum Türkiye'de ne kadar diye. Burada ne kadar? yedi euro.
Hello. Bugün pazar. Münih'e geri dönüyorum. Yeni kahvaltı yaptık, oturduk, kahve içtik annem, ablam, babamla. Şimdi klasik pazar rutini. Kızlar anlar, ev temizliği ve şu kaosu dün bütün paketleri burada açtım ve burada bıraktım teyzem gelip bakacak diye. Ama alışveriş merkezine gittik. Büyük ablama gideceğiz birazdan. Onun garajında yer var. Oraya koyacağız bunları. Orada herhalde açıp gösteririm ikisini de. O yüzden şimdi buraları biraz toparlamam gerekiyor. Sonra evi silip süpürüp klasik temizlik işleri. Ablam da tam diziye başladı. Üçüncü bölümde. Dün geceden beri ben videoyu editlerken ablam da bir yandan başlayacak bu denizi izledi. Çok beğendi. Bilmiyorum, ben de herhalde başlarım. Şimdi ay şu battaniyeyi göstermem gerekiyor. Battaniye bu. O kadar güzel ki böyle şimdi halı da renkli. <laughs> Battaniye de renkli olunca çok garip duruyor ama o kadar güzel ki böyle tek tek bunları ördü. Hem ufak hem büyük boyları var. Sonra bunları böyle birleştirdi. Vallahi şimdi teyzem geldi. <laughs> Yine bütün kartonları açtım. Allah'ım. Yemin ediyorum başım dertte bu kartonlarla. Neyse ki Tineko'yu da açtık. Onu da göstermek istedim. Çok güzel. Bu diğerlerinden çünkü farklı. Böyle koltuk altlarına gitmek için yere kadar gidiyor. Diğer modelde annemin annem de öyle çünkü. Temiz su arkada, pis su öndeydi. Şimdi pis su arkadan, tem, temiz suyu da bu Aşağı koyuluyor. Şu an ilk, ilk, ilk YouTube videomu yükledim. <laughs> on dakika önce iki izlenim var. Muhtemelen ablalarım izlemiştir. Bir tane de follower'ım var. <laughs> Bu da ablamdır kesin. Ay inanmıyorum. Çok iyi. iki bin yirmi beşte yaptığıma da çok sevinçliyim. Çünkü dedim iki bin yirmi beşte YouTube'a da başlayacağım diye ve sonuncu aya kadar <laughs> bekledim. Ama ona rağmen yaptım. iki bin yirmi beşte miyiz? Evet, iki bin yirmi beşteyiz. O yüzden bu da sayılır. on beş yaşındakiler şu an o kadar mutlu olmuştur ki, beni gördüyse o kadar gurur duyuyordur ki. Çünkü inanmayacaksınız ama cidden bütün makyaj videolarını izlemişimdir YouTube'da ve bütün zayıflama hikayelerini de dinlemişimdir. Net. O kadar iyi bir seyirciyim ve bunu yaptığıma da o kadar mutluyum ve bu son mutluyum <laughs> diyişim. Bir daha da demeyeceğim, tamam, yasaklıyorum. Ah, tüm hafta sonu bu editle uğraştım. Annemlerden zaten apar topar geldim. Niyetim aslında yarın sabah gelmekti direkt işe. Ama bilmiyorum, kararımı birden bir değiştirdim. Son trene atladım geldim. Öğleyin de ablama gideceğiz dedim. Ama son dakika planlar değişti ve ablama gitmedik. Teyzem geldi bize. Teyzeme aldıklarımı gösterdim. Ondan sonra oturduk, kahve içtik, yanına bir de tatlı yedik. Son tatlı yiyişim. Yarından sonra sıkı bir plan, sıkı bir rejime başlıyoruz. Daha yok artık. Bahane yok. Bahanem yok. Yarın sporuma da başlayacağım. Yemeğime de dikkat edeceğim. İçtiğime de dikkat edeceğim. Sağlıklı bir yaşama hello diyoruz.
Ben şimdi yatağa gidiyorum. Bir dahaki vlogda görüşürüz. Öpüyorum.